Merhaba YouTube. Ben jesusfer. Bugün sizlerle bambaşka bir oyunla birlikteyim arkadaşlar. Çağlar boyu savaş oynayacağım. Nostalji tarayıcı oyun oynayacağım. Bakalım eskisi kadar zorlanacak mıyız? Hadi bakalım oynayalım dostum. Yes, başladık arkadaşlar. Şöyle önce sopalı bir, sopa bir. Böyle gidelim. Çok iyi. Hadi. Abi minimum düşük adamlarla şey yapacağız. Böyle gidelim. Böyle gidelim. Böyle devam. Parayı yağdım. Dinozorları kesersek güzel X P gelecek bize. Biz dinozor yapmayacağız. O çıkarsın dinozoru. Güzel. Gördün mü arkadaşlar? Devam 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 devam. Dinozorları çıkartmamamız lazım. Gayet iyi ilerliyoruz şu an. Bakayım dört bin X P. dört bin X P lazım bize. bin altı yüz oldu şu an. Taktiğimiz bir sopalı bir sapan. Bir sopalı bir sapan. Bir sopalı bir sapan. Biz hiç dinozor yapmayacağız arkadaşlar. Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Hadi oğlum. Devam devam devam. Savaşı kazanacağız. Bu taktiklerle savaşı kazanacağız. Hadi. Eskiden ne zorlanırdık be. Hadi. Burayı yok ederiz. Yok ederiz. Abi adam bak. Botun bizi kasmasına bile izin vermiyoruz. Gayet iyi. Büyük yükselemeyeceğiz herhalde bu şekilde. Böyle yapalım. Böyle yapalım. Devam. Bu şekilde devam. Çok iyi. Bir tane beyzbollu, bir tane sapanlı. Bir tane beyzbollu. Böyle devam. Güzel. Hadi bir tane beyzbollu, bir tane sapan. Ucuz yöntemli abicim. Hadi, hadi. Satma verdim, sat. Makine neydi? Ne alabiliriz? Bu neymiş? Bu çok şey ya. Bu neymiş? Gayet iyi.
Güçlenmemize gerek yok. Bir tane makineli, bir tane böyle. Bir tane böyle koyalım. Tamam. Şimdi süvari geldiğine göre çok iyi. Abi iyi ilerliyoruz, iyi ilerliyoruz. Hadi. Hop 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 hop. Süvari ne yapacağız bilmiyorum. Böyle yapacağız. Vaktimiz işe yarar abi. Makine çok iyi. İlerliyoruz şu an. Bayağı iyiyiz. Devam. Devam canım. Bayağı iyiyiz. İki sword, bir şey. İki sword, bir şey. Bir şey değil, silahlı yani. Güzel. Çok iyi. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi. Tamam, tamam, tamam. Kaçta kalıyor? Kaçta kalıyor? kırk, kırk beş bin. Altınımız. Oğlum ölmeyin lan. Spamla, spamla, spamla. Hadi makine, makine, makine. Hadi. Hadi, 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 hadi. Kaybetmek yok. Kaybetmek yok bu oyunu. Hadi hadi, bir tane, bir tane, bir tane şey, tamam. Son yardım, yardım. Hadi bombayı at, bombayı at, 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 at. Tank, tanklara, tanklara. Hadi çok iyi, çok iyi. Güzel. Geliyoruz dostum, geliyoruz. Uzay çağına çıkacağız, hadi.
Hadi oğlum. Tankla gidelim hadi. Hadi oğlum. Oyunu gereksiz uzadı hadi. Oğlum. Yükseldik hadi. Kullanalım. Bitirelim artık. Kaç para? Hadi güzel para gelir. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum hadi. Çok iyi. Baksana sıra oluştu artık. Hadi oğlum hadi. Böyle yapalım iki tane. Böyle yapalım. Hadi özel yeteneğimizi de kullanalım. Daha yükseltme yok. Son turlar hadi. Çok iyi. Bunu koyduk. Arkasına da ne koyalım? Panzer mi atalım? Arkasına da makinaları atalım hadi. Çok iyiyiz. Hadi bitiriyoruz oyunu arkadaşlar. Hadi oğlum. Hadi.
Satalım. Alalım. Alamıyoruz. Hadi bir tur daha koyalım. Bitiriyoruz oyunu lan. Süper savaşını koyduk. Hadi. Hadi zafer bizimdir. Kaç para? Hadi. Hadi oğlum. Bitireceğiz bu oyunu. Hadi. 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 Hadi oğlum. Felaketiz hadi. Bütün savaşçıları Victory. Yes. Gençler, bu oyunu da bitirdik. Arayıcı efsane bir oyundu. Evrim Savaşı oynadık. Çağlar boyu savaş oyununu da bitirdik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz serilerin gelmesini istiyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz.